Sevgili izleyicilerimiz, piyasalardaki gelişmelerin, haberlerin, verilerin yatırım fonlarına yansımalarını bu hafta İş Portföy'le konuşuyoruz. Konuklarım her zaman olduğu gibi İrem Hanım ve Aysun Hanım, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar Serra.
Hoş bulduk.
Öncelikle piyasaları konuşalım ve Amerika tarafına bir bakalım. Çok sayıda veri açıklandı bu hafta, geçtiğimiz hafta da öyle. Piyasadaki fiyatlamalarda Fed'in faiz indirimini Haziran'dan belki de sonraya öteleyebileceğine dair işaretler vermeye başladı. Powell'ın dünkü konuşmaları vardı. Biraz bunlardan bahsedebiliriz İrem Hanım. Cuma günü de, yani yarın, biz 4 Nisan'da bu videoyu çekiyoruz. 5 Nisan günü de Mart ayına ilişkin istihdam verileri gelecek. Tarım dışı istihdam, işsizlik oranı, saatlik ücretler gibi Amerika'nın bu verilerini öğreneceğiz. Siz buradaki durumu nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu gelen verilerin Fed'in faiz indirim sürecini nasıl etkileyeceğini düşünürsünüz?
Tabii Sera Hanım, aslında sizin de belirttiğiniz gibi dün Başkan Powell'ın konuşması vardı ve orada hem enflasyonda hem de istihdam piyasasında verilerin güçlü kalmaya devam ettiğini, işte faiz indirimine karar vermek için aslında önlerinde hala bir süre olduğunu ve işte bu özellikle enflasyon tarafında görülen duraklamanın geçici bir durum mu olduğu yoksa daha farklı bir nedenden mi kaynaklandığını tespit etmek için vakitleri olduğunu aslında vurgu yaptığını gördük. Şimdi enflasyon tarafına baktığımızda aslında orada çekirdek enflasyonda hem TÜFE'de hem de Fed'in referans verdiği işte kişisel tüketim harcamaları enflasyonunda son ayda verilerin sınırlı şekilde gerilediğini gördük. Ama manşet veriler işte aksine, yani çekirdeğin aksine sınırlı şekilde yüksek geldi ve orada aslında biraz daha bir yataylaşma, durağanlaşma gibi bir durum söz konusu anladığımız kadarıyla ve bunun üstüne aslında piyasalar Fed'in bu sene işte 3 değil de 2 tane faiz indirimi yapması olasılığına biraz daha ağırlık veren bir fiyatlamaya geçmişti. Ama Mart ayı toplantısında zaten bildiğimiz gibi Fed kurul üyeleri projeksiyonlarında bu sene için 3 tane faiz indirimi beklentisini korudu. Ama burada şunu da görüyoruz. Yani medyan beklenti, hani istatistiksel olarak bizim baktığımız beklenti evet 3'e işaret ediyor ama kurul üyelerinin genel olarak birazcık daha beklentilerini, politika faiz beklentilerini yukarı yönlü aslında istatistiksel olarak kaydığını da görüyoruz. Tabii bu da aslında hem enflasyonda işte bu yavaşlayan bir gerileme eğilimine hem büyüme beklentileri hala güçlü kalmaya devam ediyor. Keza bunu 3 ay projeksiyonlarda da görmüştük. Hem işsizlik beklentilerinde biraz gerileme olduğunu gördük kurul üyelerinin. Hem büyüme beklentilerini yukarı yönlü revize ettiklerini gördük. Dolayısıyla Daha güçlü bir ekonomik seyir acaba işte kurul üyelerini burada 3 değil de 2 faiz indirimi yapmaya yönlendirir mi? Ya da işte Haziran ayında değil de diğer 4 toplantı, yılın son 4 toplantısına biraz daha odaklanmamızı gerektirir mi diye tabii piyasalar bunun ipuçlarını arıyor. Bunun için de bu haftaki istihdam verileri önemli. Bu hafta öncelikle açık iş imkanları, biraz daha geriden açıklanan bir veri bu, gecikmeli açıklanan bir veri. Ocak ayı verisi işte 8,7 milyon civarı bir açık iş olanağını işaret etti. Şimdi bu aslında trend olarak baktığınızda biraz daha işte önceki aya göre aynı kalabilir. Pandemide başlangıcına göre baktığınızda, pandemi döneminin verileriyle baktığınızda evet bir gerileme var ama pandemi öncesine göre baktığınızda hala 1,5-2 milyon yukarıda. Dolayısıyla hala güçlü bir istihdam ve iş talebi var, iş gücü talebi var piyasada. Özel sektör verilerine baktığımızda ADP verilerine orada artış beklentilerin biraz üzerindeydi ama çok oynak olduğu için önemli değil. Ama orada da mesela maaş değişikliklerine baktığınızda iş değiştirenler için hani yüksek geliyor. Dolayısıyla zaten Fed'in iki tane amacı var, biz biliyoruz. Birincisi enflasyon, diğeri istihdam. Dolayısıyla iş gücünün hani zayıflaması ya da işsizliğin artması Fed'in zaten istediği bir şeydi. Ama bu istihdam piyasasının güçlü kalmasının ve maaş artışlarının enflasyona sirayeti onlar açısından önemli. Dolayısıyla hani buradaki göstergeler takip edilmeye devam ediyor. Şimdi yarın sizin de belirttiğiniz gibi tarım dışı istihdam en çok bakılan veri gelecek. Burada 275 binden 270 bine aylık değişimin gerilemesi bekleniyor. Ayrıca saatlik ücret artışlarının da yıllık olarak %4,1'e gerilemesi 4,3'ten bekleniyor. Bunlar tabii ki piyasaların takip ettiği hususlar. Burada tabii özel sektör istihdamına da ayrı bir önem atfediliyor. Orada da işte 223 binden 175 bine yanlış hatırlamıyorsam bir gerileme bekleniyor. Şimdi piyasa eğer bunlarla karşılaşmazsa, ücret artış hızı yükselirse ya da ücret artış hızı aynı kalırsa tabii ki şu anda zaten piyasalar biraz daha 3 değil de 2 olur mu acaba soru işareti biraz daha ağırlık kazanacaktır. Şu anda 70 baz puan kadar yılın devamında bir faiz indiriminin fiyatlamalara yansıdığını görüyoruz. Ama Haziran ayının olasılığı o ilk FOMC toplantısı sonrasında gördüğümüz kadar yüksek değil şu anda.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Buradan bizim tarafa gelecek olursak yurt içi piyasalara uzun zamandır beklediğimiz seçim pazar günü gerçekleşti. Büyük bir belirsizlik vardı. Aslında bir nebze o belirsizlik sürüyor diye düşünüyoruz. Önümüzde de bir bayram olduğu için, yani bayramla çok yakın olduğu için herhalde bayram dönemini de atlattıktan sonra biraz daha netleşecek piyasalar. Bir takım kararlar belki açıklanacak. Bunları izleyeceğiz. Tabii bu aslında ben size para politikasını biraz sormak istiyorum. Belki bundan sonra alınacak kararlarla da bağlantılı olarak. Birinci çeyrekte biliyoruz ki Merkez Bankası'nın rezervlerinde hızlı bir erime vardı. Ve bu erimeyi bir nebze telafi edebilmek için aynı zamanda da TL'nin değer kazanmasını sağlayabilmek amacıyla sıkı para politikasına devam etmesi konusundaki görüşleriniz nelerdir?
Bundan sonra hani böyle bir tur daha faiz arttırımları gelebilir mi Merkez Bankası tarafından? Bunu merak ediyoruz. Bir de tabii aslında para politikasına eşlik etmesi beklenen maliye politikaları tarafı, bütçe ve gelirler kalemiyle ilgili beklentileriniz, burada alınacak önlemler neler olabilir acaba?
Şöyle ki tabii aslında Merkez Bankası'nın Mart ayı kararı piyasalar açısından, yani piyasa beklentilerini aşan bir şahinlikte bir karardı. Hani biz 250 baz puanlık bir artırım bekliyorduk ama hem 500 baz puanlık bir artırım hem işte faiz koridorunun genişletilmesi gibi böyle daha şahin bir adımlar bütünü beklemiyorduk biz dahi. Şimdi o tarafa baktığımızda Merkez Bankası'nın para politikasının nihai hedefi enflasyonu düşürmek. Burada zaten atılan adımları için de verilen gerekçelendirmeye baktığımızda Ocak ve Şubat aylarında beklentileri aşan enflasyon rakamları vardı ve ana eğiliminde de bizim gördüğümüz kadarıyla bir kötüleşme var. Bu da Merkez Bankası'nın sene sonundaki %36 hedefine ulaşmasını, tahminine ulaşmasını daha doğrusu güçleştiren bir durumdu. Dolayısıyla hani buna mukabil olarak da burada para politikasının gerçekten güçlü bir tepki verdiğini gözlemledik. Şimdi Mart ayı rakamları da açıklandı bu hafta. Orada piyasa beklentilerinin daha altında, yani %3,6'lık bir enflasyon bekleniyordu. %3,16 olarak açıklandığını gördük aylık enflasyonun. Yıllık olarak artmaya devam ediyor. %68,50'ye çıktık. Ama burada hani ana eğilimde biraz daha yavaşlama, yani hala aylık olarak yüksek kaldığını düşünüyoruz biz enflasyonun ana trendinde. Ama yine de bir yavaşlama olduğunu görüyoruz ve biz aslında enflasyon Mayıs ayında işte %75, 73, 75'lere doğru giderken dahi bu ana eğilimdeki iyileşmenin devam edebileceğini düşünüyoruz. Zaten yılın ikinci yarısında da burada enflasyonda bir gerilemenin başlamasını bekliyoruz. Bizim sene sonu beklentimiz %48. Ancak şunu da belirtmek lazım. Şu anda Merkez Bankası çok güçlü bir para politikası tepkisi verdi. Aynı zamanda işte kur tarafında da şimdi seçim sonra seçim de geçti. Şimdi bayram da işte geçecek. Arkasından tabii biraz daha yaz ayları geliyor. Bu cari tarafta da, cari denge tarafında da daha elimizin rahat olduğu bir dönem. Dolayısıyla hani kur tarafında da biraz daha olumlu bir seyir mümkün görünüyor. Aynı zamanda hani yılın ikinci yarısına başlarken de işte yeni bir ücret ayarlaması gelmemesi durumunda burada enflasyon beklentimizdeki risklerin biraz daha aşağı yönlü olduğunu söyleyebiliriz. Ama yine de tabii ki hala Merkez Bankası'nın bu tahmin aralığı olan %30, %42 bandı hala yani bizim projeksiyonlarımıza göre sıkı para politikasının devamlılığını gerektiriyor, yani buraya ulaşılabilmesi için.
Dolayısıyla biz yılın son aylarına kadar sıkı para politikasının devamını bekliyoruz ve yılın son 2 ayında yani bir faiz indirimi başlayabilir. Hani burada da yılı %45 seviyelerinde bitirebileceğini düşünüyoruz Merkez Bankası'nın, ama enflasyonda gerileme kalıcı bir şekilde başlamadığı sürece biz sıkı para politikalarının devam etmesini bekliyoruz. Maliye politikası tarafında da herkes zaten seçim sonrasına odaklanmıştı. Hazine ve Maliye Bakanı Şimşek'in de bu konuda açıklamaları vardı zaten. O tarafta da hem gelirleri arttırıcı hem de tasarrufu biraz daha ön plana çıkaran adımlar atılması yani harcama tarafında bekleniyor. Burada asıl olarak hani enflasyonu arttıracak şekilde KDV ve ÖTV artışlarından ziyade biraz daha tanınan vergi istisnalarının gözden geçirilebileceği ön plana çıkarılıyor. Onun dışında baktığımızda şimdi OVP'de 2024 yılı için bütçe açığı 2,6 trilyon gibi bir rakamdan bahsediyoruz. Bu aslında çok yüksek. Yani normalde Türkiye'nin bütçe açığı oranına baktığınızda bu hani %1 ile 2 arasında giden bir oranda seyrediyor genel olarak. Burada tabii bu kadar yüksek olması aslında genişlemeci bir para politika, ya genişlemeci bir maliye politikasına işaret ediyor. Bu hedefin altında kalınabileceği, daha düşük bir bütçe açığı verilebileceğini düşünüyoruz biz. Şu anda %5,1'lerde 12 aylık birikimli bütçe açığı. Tabii burada depremle ilgili harcamalar da söz konusu. Yani aslında bütçe açığının bu kadar büyük olması hani bunun 1 trilyon kadar tutarının depremle ilgili harcamalardan kaynaklanabileceğini gösteriyor. Yine de yani yapılacak harcamaların da tekrar gözden geçirilebileceğini düşünüyoruz. Gelirler tarafında da demin de dediğim gibi bu istisnalar aslında biraz daha ön plana çıkabilecek gibi.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz İrem Hanım, çok sağ olun. Şimdi buradan yatırım fonları tarafına geçelim. Aysun Hanım'a dönelim. Şimdi seçimden sonrası için beklentiler özellikle yatırımcılar tarafında dolar kurunda çok hızlı bir artış, böyle yüksek bir devalüasyon beklentisi vardı. Hala seçim önümüzde tabii bir bayram var. Bayram sonrasında böyle bir şey gelebilir düşüncesi hakim. Ama öte yandan da bakıyoruz döviz kuru bu hafta epeyce geriledi. Hatta dün Merkez Bankası'nın dolar alımı yaptığını da takip ettik piyasadan. 32 liranın altına düştü dolar kuru. Şimdi seçim sonrası için tabii ki hep izleyicilerimizin merak ettiği, sizin öngörüleriniz nelerdir? Portföylerdeki varlık dağılımı nasıl olmalı? Döviz bazlı bir portföy mü yoksa TL bazlı, TL ağırlığı yüksek bir yatırım fonlarından oluşan portföy mü? Siz burada neler öngörüyorsunuz, neler planlıyorsunuz?
O zaman önce döviz pozisyonlanmalarımızdan bahsedelim biraz Serra Hanım. Aslında İrem'in de bahsettikleriyle beraber genel bir toparlamak gerekirse Merkez Bankası'nın enflasyonla mücadelesindeki şahin duruşunu yansıtan kararlar yabancı yatırımcının ilgisini artıracağını ve yurt içi yerleşiklerinde döviz talebini sınırlayacağını düşünüyoruz. Bu yerel seçimler sonrasındaki maliye politikasındaki adımlar da netleşince aslında biz Türk lirasında daha istikrarlı bir seyir bekliyoruz. Bu sebeple genel olarak varlık dağılımımızda da döviz pozisyonlarının ağırlığını azalttık. Düşük risk grubumuzda %10, orta risk grubumuzda %40, yüksek risk grubunda ise %45 oranında bir döviz pozisyonu taşıyoruz. Daha ağırlıklı olarak TL bacaklı bir portföy oluşturduk. O tarafta hangi fonlar var, neleri ön plana çıkarıyoruz dersek, yatırımcılarımızın aslında eskiden beri en aşina olduğu fonlardan bir para piyasası fonlarından başlamak isterim. Dediğim gibi bu Merkez Bankası'nın sıkı para politikası duruşuyla beraber kısa vadeli TL faizlerinde yüksek seyretmesini ve bu doğrultuda da para piyasası enstrümanlarına yatırım yapan fonların da ilginin devam etmesini bekliyoruz. Bu fonlar arasında bizim bildiğiniz gibi TI1 fonumuz var. TI1 İş Portföy Para Piyasası Fonu. Bu fonla yatırımcılarımız yüksek faiz ortamında belirli bir vade beklemeden yatırımlarını günlük olarak değerlendirebiliyorlar. Fonun son dönemki getirisine de baktığımızda yatırımcısına yaklaşık olarak %51'lik bir mevduat eşleniğini sağladığını görüyoruz. Tabii ki bu yıllıklandırılmış bir getiri. Yatırımcılarımız fonda kaç gün kalırsa o kadar günlük bir getiriyle fondan çıkış yapabiliyorlar. Üstelik bildiğiniz gibi para piyasası fonlarında 30 Nisan'a kadar %0 gibi bir stopaj avantajı mevcut. Ayrıca bu TI1 fonumuz İş Bankası üzerinden 7 gün 24 saat boyunca işlem açık.
Peki.
Bu sayede yatırımcılarımız tatil günlerinde dahi nakde ihtiyacı olduğunda hemen fonlarını bozup işlemlerini gerçekleştirebiliyorlar.
Evet, hemen önümüzde bayram olduğu için ben araya girmek istedim.
Tabii.
Bayramda da şimdi mesela çarşamba günü, perşembe günü para ihtiyaçları oldu. İş Bankası hesapları varsa eğer İş Bankası üzerinden İş Portföy'ün TI1 fonunu satıp nakde dönebiliyorlar değil mi Aysun Hanım?
Aynen öyle. Aynı gün içerisinde, aynı dakikalar içerisinde satıp nakde dönüş yapabiliyorlar fonlarda.
Peki Aysun Hanım, bu bayram süresi yaklaşık bir 3,5 gün diyelim hafta içi olarak baktığımızda, hafta sonu da tabii buna ekleniyor. Bu süre zarfında TI1 değer kazanıyor mu? Yani faiz işliyor mu yatırımcılarımızın ifadesiyle söyleyeyim.
Aynen. Eğer fonu bayramdan önce aldılarsa, hesaplarında varsa bayram süresi fonu boyunca fondaki kazançları artmaya devam ediyor. Ama fonu eğer bir tatil gününde aldılarsa, atıyorum bayramın ikinci günü aldılar. O zaman ha bayramın ikinci günü aldılar ya da bayramdan sonraki ilk iş günü aldılar. O zaman bir fark olmuyor. Ama mevcutta bayram süresinde taşıyan yatırımcımız değer kazanması devam ediyor.
Evet, çünkü aslında bayramda alış emri verdiği zaman bu emir aslında bayramdan sonraki gün gerçekleşmiş olacak, değil mi?
Aynen, ilk işlem günü gerçekleşiyor. O yüzden o tarafta bir kazanç olmaz. Ne olabilir? Hani bayramın ilk iş günü, bayramdan sonraki ilk gün ben emir vermeyi unutabilirim. Onun önüne geçebilir o anki emir vermesi. Nemalanmasını etkilemez ama mevcutta taşıyan yatırımcılarımız bayram süresinde ya da işte cumartesi, pazarlar, herhangi bir tatil süresinde fon içerisinde değer kazanmaya devam edecektir.
Peki, buyurun.
Bayramla ilgili istiyorsanız hazır bayram konusu açılmışken yarım günleri de konuşabiliriz. Genelde o tarafla ilgili de çok soru geliyor.
Evet. Buyurun.
Bildiğiniz gibi salı günü 9 Nisan yarım gün tatil. Bu süre boyunca hani bize de çok soru geliyor. Çağrı merkezimize de. Fonlar işleme açık mı? İşte fonumun o gün eğer takası varsa param hesaba geçecek mi, geçmeyecek mi gibi. Şimdi bunun belirli bir matematiği yok maalesef. Fon özelinde işlemleri incelemek gerekli. Bunu yatırımcılarımız nereden bilir? Fon izahnamesine ulaşabilirler. Fon izahnamesindeki 6. maddede alım satım koşullarında yarım günlerde fonun işleme açık olup olmadığı ya da fonun yarım günlerde nasıl işlem gerçekleştirebileceğinin detayları var. Ya da iş portföy fonları için daha kolay bir yöntem olan çağrı merkezimizle iletişime geçerler. Eğer 0850 290 31 73 ararlarsa çağrı merkezimiz onlara izahname üzerinden hangi fonların ne zaman işlem gerçekleştireceğini ya da kendi fonlarıyla alakalı bilgilerini iletebilir diyorum ve devam ediyorum Borsa İstanbul tarafından.
Buyurun.
Borsa İstanbul'da halen görüşümüz aslında pozitif. Bu tarafta pozitifliğimizi koruyoruz. Ama hatırlarsınız geçen ay kazançlarımızın bir kısmını realize etmek amaçlı pozisyonlarımızda yerli hisse senedinin ağırlığını bir miktar azaltmıştık. Nisan ayında portföylerde Mart ayında paralel şekilde pozisyonlarımızı korumaya devam ediyoruz. Bunun altındaki aslında temel etkense enflasyon hedefi doğrultusunda şekillenen para ve maliye politikaları. Bu politikalar sayesinde yine yabancı yatırımcıların TL cinsi varlıklara talebinin artmasını bekliyoruz. Hisse senedi tarafında çok fonumuz var. Hangi fonları ön plana çıkarıyoruz ona bakarsak aslında sene başından itibaren fonlarımızı değiştirmedik. Eğer genel bir hisse senedi Borsa İstanbul'daki yükseliş trendine yatırım yapmak istiyorsa yatırımcımız en çok öne plana çıkardığımız fonlardan ilki TI2 hisse senedi fonumuz ve bununla beraber IHK İşte Kadın hisse senedi fonumuz. Bu fonlarla taşınmasını öneriyoruz. Neden? Çünkü iki fonda içerisindeki hisse senedi seçimlerini piyasa şartlarına göre aktif olarak yönetiliyor. Fon içerisindeki yer alan hisselere ait sektörler hem de hisseler titizlikle seçiliyor. Dönem konjektürüne göre de hızlıca güncellenebiliyor. Bunları önerdik sene başından beri. Peki yatırımcılarımız yaklaşık olarak ne kadar bir getiri sağladı eğer aldılarsa fonları diye bakacak olursak, işte kadın tarafında sene başından itibaren yaklaşık %25, TI2 hisse senedi fonumuzda ise yaklaşık %23'lük bir getiri sağlanmış durumda yılbaşından itibaren.
Sektör olarak da bildiğiniz gibi yine sene başından itibaren bankacılık sektörünü ön plana ve bankacılıkla beraber TAU, banka endeksi fonumuzu ön plana çıkarıyorduk. Bu fonumuz da yaklaşık olarak %34'lük bir getiri sağladı yatırımcısına. Halen önermeye devam ediyoruz. Buradaki temel etken ise güçlü TL'nin aslında bankacılık sektörünü olumlu olarak etkilemesi ve banka çarpanlarını yükseltmesi. Fakat şunu hatırlatmakta fayda var ki artık bu senaryonun bir kısmı fiyatlara yansımış durumda. O yüzden bunu da bir kenara koyalım. Ek olarak hisse senedi tarafında ve son olarak sürdürülebilirlik temasına yatırım yapan BIO fonumuz var. Bu fonda yılbaşından itibaren yatırımcısına %30'luk bir getiri sağlamış durumda. Sürdürülebilirlik temasına yatırım yapmak isteyen ve bunu Türk piyasasındaki hisse senetleri üstünden yatırım yapmak isteyen yatırımcılar BIO fonumuzu inceleyebilirler. 2023 yılından beri çok ön plana çıkardığımız bir varlık sınıfı vardı, altın. Geçen seneden itibaren hep ön plana çıkardık. Portföylerimizde de ağırlıklı olarak yer verdik. Fakat artık altında yaşanan hızlı değer kazancı sonrasında fiyat artışlarının bir süre daha sınırlı kalabileceğini düşünüyoruz. Ve bu seviyelerden bir miktar kar realizasyonu yapabileceğimizi de değerlendirdiğimiz için portföyleri de bunu yansıttık. Bir miktar kar realizasyonları yaptık altın tarafında portföylerimizde. Düşük risk grubumuzda %10, orta risk grubumuzda %30, yüksek risk grubumuzda ise %25 oranında bir altın pozisyonu taşıyoruz. Altın pozisyonunu da bildiğiniz gibi bizim TTA fonumuzda taşıyoruz. TTA fonumuzda yılbaşından itibaren yaklaşık %19'luk bir getirim yatırımcısına sağladı. Son olarak portföylerde biraz da yabancı hisse senetlerine yer veriyoruz. O tarafta da Amerika tarafında bildiğiniz gibi faiz indirimleri yılın ikinci yarısında başlaması bekleniyor. Fakat büyümedeki güçlü seyir yabancı hisse senedi piyasasını destekliyor. Yabancı hisse senedi tarafında da biz TMG İş Portföy Yabancı Hisse Senedi Fonu ile portföylerde yer veriyoruz. Çünkü bu fonumuz da yine sektör ve hisse seçimlerini aktif olarak yapıp konjektüre göre yatırımcısına yansıtabiliyor. Yılbaşından itibaren de yaklaşık %21'lik bir getirisi mevcut. Ama her zamanki gibi yatırımcılarımıza çeşitlendirilmiş bir portföy öneriyoruz ve aylık olarak yaptığımız öneriler doğrultusunda diyoruz ki eğer temkinli bir risk profilindeyseniz %45 özel sektör borçlanma araçları, %45 temkinli fon sepeti, %10 altın fonundan. Eğer dengeli bir risk profilindeyseniz %30 altın fonu, %25 temkinli fon sepeti fonu, %25 özel sektör borçlanma araçları fonu, %10 yerli hisse senedi fonu, %5 Eurobond borçlanma araçları fonu, %5 yabancı hisse senedi fonundan ve risk toleransınız daha yüksekse %30 yerli hisse senedi, %25 altın, %25 özel sektör borçlanma araçları, %20 de hisse senedi fonundan oluşan bir portföy öneriyoruz. Bu taraftaki en son risk toleransı yüksek olarak önerdiğimiz portföydeki en son bahsettiğim %20 hisse senedi yabancı hisse senedi.
Tabii yatırımcılarımız şunu da söyleyebilirler, yani aylık olarak böyle bir portföylerde öneri yapıyoruz ama biz bunu yılbaşından itibaren taşımış olsaydık yaklaşık ne kadarlık bir getiri sağlamış olurduk? Düşük risk profilimiz yaklaşık %14'lük, orta risk profilimiz yaklaşık %16'lık, yüksek risk profilimiz de yaklaşık %18'lik bir getiri sağlamış durumda. Tabii bunlar takip edilmesi ve rebalans ettirilmesi, portföylerin yeniden yapılandırılması gereken modeller. Buna vakti olmayan, bununla uğraşmak istemeyen yatırımcılar direkt aslında fon sepeti fonlarına yatırım yapabilirler. 3 tane fon sepeti fonumuz var. ILZ temkinli, KKH dengeli, IPK atak fon sepeti fonumuz. Bu fonlar sayesinde aslında yatırımcılar iş portföyün piyasa görüşleri doğrultusunda bakiyelerini otomatik olarak güncelleyecek şekilde varlıklarını yönetebilirler. Bu tarafta da yine 30 Nisan'a kadar %0 gibi bir stopaj avantajı mevcut diyorum.
Evet. Ben yabancı hisse senedi fonumuzla ilgili bir soru sormak istiyorum, TMG ile ilgili. TMG'nin isminde herhangi bir bölge, ülke geçmiyor. Yani bir Amerika, Avrupa denmiyor. Bu böyle bütün aslında dünyaya, bütün küresel piyasalara yatırım yapabilen bir fon mudur?
Aynen. TMG aslında 2 tane özelliği var. Bir tanesi dediğiniz gibi içerisinde herhangi bir tema geçmediği için ya da bir ülke adı geçmediği için kısıtı olan bir fon değil. O an hangi ülke tarafında gelişmekte olan ülkelerde bir potansiyel görüyorsa o tarafa, gelişmiş ülkelerde bir potansiyel görüyorsa o tarafa yatırım yapıyor. Şu anda ağırlıklı olarak içerisinde gelişmiş ülkelerin teknoloji hisse senetleri mevcut. Çünkü biliyorsunuz trend o tarafta çok hızlı ilerliyor. Ama fonun şu güzelliği var, aktif olarak yönetildiği için şu anda trend teknoloji tarafında ama orada tam ters bir rüzgar esti ve atıyorum havacılık bir anda yaptı ve gelişmekte olan ülkelerdeki havacılık hisselerinde çok iyi bir potansiyel bekliyoruz. Fon hemen içerisinde o şekilde hızlı olarak güncelleyebiliyor. İkinci şey de içerisinde yabancı ibaresi geçtiği için normal bir karma fona ya da değişken bir fona göre daha fazla yabancı hisse senedi, daha fazla döviz pozisyonu taşıyabiliyor. O yüzden kur tarafındaki yukarı yönlü hareketler diğer fonlara göre bu fonda daha olumlu olarak etkiliyor.
Evet, yabancı hisse senedi fonlarında, TMG de buna dahil tabii, sizler portföy yönetim şirketleri olarak bizden TL tahsilat yapıyorsunuz. Bu TL'yi sonra dolara dönüyorsunuz ya da euroya dönüyorsunuz. Sonra da gidip bu hisse senetlerini alıyorsunuz, değil mi Aysun Hanım? Bu nedenle dövizden etkileniyoruz.
Doğru.
Evet.
Aynen.
Peki. Çok çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için, aktardıklarınız için İrem Hanım, Aysun Hanım.
Biz teşekkür ederiz fırsat verdiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz.
Herkese iyi bayramlar şimdiden.
Evet, ben de konuklarıma iyi bayramlar dilemek istiyorum. İnşallah çok güzel, sevdiklerinizle birlikte mutlu bir bayram olur. İzleyicilerimize de aynı şekilde bayramdan sonra görüşmek üzere programlarımızda diyoruz. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.